Vesna Vulovic üç Ocak bin dokuz yüz ellide Belgrad'da doğdu. Babası iş insanı, annesi ise fitness eğitmeniydi. yirmili yaşlarında İngilizce konuşma becerilerini geliştirmek için Londra'da okurken Belgrad ve Londra arasında yaptığı uçuşlar sırasında seyahat etmenin kendisine çok keyif verdiğini keşfetti. Hosteslerin gün içinde farklı ülkelerde bulunabilme imkanı onda büyük hayranlık uyandırmıştı. Bir gün Belgrad'daki evinde bir arkadaşını Yugoslav Hava Yolları üniformalı gördü. Arkadaşı o kıyafetler içinde çok hoş görünüyordu. Geceyi Londra'da geçireceğini söyleyince ben de hostes olmalıyım diye düşündü. Böylece ayda bir Londra'ya gidebilirdi. Vesna o an kararını vermişti. Kendisi de uçuş görevlisi olacaktı. Seyahat sevgisi ve bunun sunduğu olanaklar düşünüldüğünde uçuş görevlisi olma fırsatı onu büyülemişti. bin dokuz yüz yetmiş bir yılında adı bugünlerde Air Serbia olan Yugoslavya'nın ulusal havayolu J A T Airways'in mülakatlarına gitti. Düşük tansiyon öyküsü olduğu için tıbbi muayeneye geçme olasılığı zayıftı. Ama içeri girmeden hemen önce tansiyonunu yükselteceğini umarak birkaç fincan kahve içmişti. İçtiği birkaç fincan kahve, çabası ve isteği işe alınmasını sağladı. Vesna çok sevdiği işi sayesinde dünyayı gezmeye başladı. Hayalleri gerçek olmuştu. Başına geleceklerden habersiz sevdiği işi yapmanın verdiği keyfin tadını çıkarıyordu. yirmi altı Ocak bin dokuz yüz yetmiş iki günü Stockholm'den Belgrad'a uçan J A T üç yüz altmış yedi sefer sayılı uçağa atandı. Vesna aslında bu uçakta görevli değildi. İsim benzerliği nedeniyle bu uçuşa çağrılmıştı. Vulovic, İsveç'te yapılan ekip değişiminde pilot ve yardımcı pilotla birlikte uçuş ekibine dahil olan üç görevliden biriydi. Ekip ve rota planlaması yapan görevli onu Vesna isimli başka bir meslektaşıyla karıştırmıştı. Ancak Vulovic, Danimarka'nın başkentini görmek ve o gece Sheraton'da uyumak istediği için sesini çıkarmadı ve uçuşa katıldı. Kötü bir şeyler olacağına dair emareler olmasına rağmen Vesna görevi kabul etmişti. İnsan kaderinden kaçamıyor. Başımıza iyi veya kötü bir şey gelecekse bir şekilde içine çekiliyoruz. Vesna istese o görevi kabul etmeyebilirdi. Fakat çoktan olacak olanın merkezine çekilmeye başlamıştı. Mürettebat arasındaki ortam gergindi. Pilottan da kaptan odasında yirmi dört saat kilitli kaldı diye bahsediliyordu. Birazdan olacak olan şey ürkütücü bir şekilde bekleniyor gibiydi. Hatta bir yolcunun çok sinirli ve gergin olduğu gözlenmişti. O yolcu aktarma sırasında uçaktan inmişti. McDonnell Douglas D C dokuz öğleden sonra saat on iki otuzda yakıt ikmali yapmak ve mürettebatı değiştirmek için Kopenhag Havaalanı'na gecikerek inmişti.
Yolcuların uçaktan inip havalimanının etrafında alışveriş yapmalarına, daha sonra uçağa binerek yolculuklarına devam etmelerine izin verildi. üç yüz altmış yedi sefer sayılı uçuş Kopenhag'dan on beş on beşte havalandı. Havalandıktan kırk beş dakika sonra on altı sıfır birde bagaj bölmesinde bir patlama meydana geldi. Patlamanın etkisiyle uçak havada üç parçaya ayrıldı. Birçok yolcu parçalanmadan dolayı oluşan basınç kaybından ve uçaktan fırlayarak yere düştü ve öldü. Vesna patlama sırasında uçağın kuyruk bölümündeydi. Patlamanın şiddetiyle bir yemek arabası Vesna'yı kuyruk kısmında sıkıştırmıştı. Paramparça olmuş uçak, Çekoslovakya'nın Srpska Kamenice köyünde dağılmış bir halde yere düştü. Uçakta bulunan yirmi üç yolcu ve dört mürettebat hayatını kaybetmişti. Köyün yakınına düşen uçağı gören Bruno Hanke enkaza koşarak paramparça olmuş uçaktan kurtulan olup olmadığına ümitsiz bir şekilde bakınmaya başladı. O esnada bir çığlık duydu. Sesin geldiği yere koştuğunda kanlar içinde ve zorla nefes alan Vesna Vulovic'i gördü. Vesna mucize eseri hayatta kalmıştı. Uzmanlara göre Vesna'nın sıkışıp kaldığı kuyruk kısmının ağaçlara ve karlara çarpması çarpışma hızını biraz hafifletmişti. İkinci Dünya Savaşı sırasında Alman ordusundayken hasta bakıcılık yapmış olan Hanke, yetkililer onu hastaneye götürene kadar hostesi hayatta tutmayı başardı. Hastaneye ulaştıktan sonra yapılan kontrollerde kafatasının kırıldığı, bu sebeple beyin kanaması geçirdiği tespit edildi. Bunun haricinde birkaç kaburga kemiği, leğen kemiği, her iki bacağı ve üç omurga kemiği kırılmıştı. Hatta biri tamamen parçalanmıştı. Tam yirmi yedi gün komada yattı. Belden aşağısı tamamen felç oldu. Hayatta kalmış olması bir mucizeydi. Doktorlar hayatta kalmasının düşük tansiyon geçmişinden kaynaklandığını tespit ettiler. Vesna düşük tansiyonu sayesinde uçak parçalandığı anda kabin basıncı düşmesi nedeniyle bayılmıştı. Bu da düşüş esnasında kalbi dahil yaşamsal fonksiyonlarını yerine getiren diğer organlarının patlamasının önüne geçmişti. Ayrıca hava güvenliği müfettişleri patlama anında Vulovic'in uçak içindeki konumunun düşüşten kurtulmasına yardımcı olduğunu söylemişlerdi. Patlamadan sonra diğer birçok yolcu uçaktan dışarı fırlarken Vulovic yemek arabası sayesinde uçağın içinde sabitlenmişti. Vesna uzun bir tedavi süreci ve birkaç büyük ameliyat geçirdi. Kazadan on ay sonra yürüme yetisini yeniden kazandı. on altı aydan fazla süren iyileşme sürecinden sonra kalıcı olarak bükülmüş bir omurgayla ve bir ayağı topal olarak yaşamına geri döndü. iki bin sekiz yılında verdiği bir röportajda kimse bu kadar uzun yaşayacağımı düşünmüyordu dedi. Yıllar boyunca kazayla ilgili hiçbir şey hatırlamadığını, sadece uçağa bindiği ve hastanede uyandığı anları hatırladığını söyledi. Vesna bu dönemde Sovyetler Birliği'nde ünlenmişti, hatta Srpska Kamenica'nın onursal vatandaşı unvanını bile almıştı. Yugoslavya'nın komünist lideri Josip Tito tarafından onurlandırıldı ve ulusal kahraman ilan edildi. Sırp halk şarkıcısı Miroslav İliç onun adına Vesna the Hostess şarkısını yazdı.
Kazadan bir gün sonra bir Hırvat milliyetçisi İsveç gazetesini arayarak uçağı kendisinin düşürdüğünü söyledi. Ancak herhangi bir tutuklama yapılmadı. Patlamanın Yugoslavya'dan bağımsızlık isteyen Hırvat ayrılıkçı bir grup olan Ustaşa tarafından evrak çantasına yerleştirilen bir bombadan kaynaklandığı belirlendi. Hırvat milliyetçileri o dönemde Yugoslav askeri ve sivil personeline karşı yüz yirmi sekizden fazla terör saldırısı gerçekleştirmişti. Vesna'yı bu düşüş çok severek yaptığı işinden soğutmadı ve bin dokuz yüz yetmiş ikide uçuş görevlisi olarak görevine devam edeceğini söyledi. Ancak bu halde görevine dönmesi yolcuları korkutabileceği, korkunç kazayı sürekli akıllara getireceği ve havayolunun imajına zarar verebileceği düşünülerek kabul edilmedi. Bu yüzden ona havayolu şirketinde ticaret sözleşmelerini müzakere eden masa başı bir iş verildi. Yine bir röportajında ne zaman kazayı düşünsem hayatta kaldığım için ağır bir suçluluk duyuyor ve ağlıyorum. Sonrasında da belki de hiç hayatta kalmamalıydım diye düşünüyorum diyen Vulovic, zihinsel sağlığını korumak için dine yöneldi. Ortodoks mezhebine sahip bir Hristiyan oldu ve hayatta kalan tek kişi olduğu için yaşadığı suçluluk duygusuyla ilgili gelen terapi tekliflerini reddetti. Kazadan sağ çıktığı için başına ne gelirse gelsin bir şekilde sağ çıkacağını düşünmeye başladığını söyledi. İşe döndükten yaklaşık on sekiz yıl sonra iş arkadaşlarını Sırp milliyetçisi ve Balkanların kasabı olarak bilinen Milosevic'e oy vermemeye ikna etmeye çalıştığı için şirketten kovuldu. Vesna, Milosevic'e karşı sokaklarda çeşitli gösteriler düzenledi. Güçlü bir siyasi ikon haline geldi. bin dokuz yüz doksanlar boyunca hükümet karşıtı gösterilere katılmaya devam etti. Milosevic ve Sırbistan Sosyalist Partisi Ekim iki binde buldozer devrimiyle devrildiğinde Vulovic, Belgrad Meydanı'nda zafer konuşması yapan birkaç ünlüden biriydi. Daha sonra Demokrat Parti adına kampanyalar yürüttü ve Sırbistan'ın ekonomik refah getireceğine inandığı Avrupa Birliği'ne girmesini savundu. Vesna Vulovic bin dokuz yüz seksen beş yılında resmi olarak Guinness Rekorlar kitabına girdi. Guinness Dünya Rekorları kitabına paraşütsüz yapılan ve hayatta kalınan en yüksek düşüş rekoruna sahip olan kişi olarak eklendi. otuz üç bin üç yüz otuz fit yani on bin yüz altmış metrelik bu rekor bugün hala kırılabilmiş değil. Vesna hayatının son yıllarını üç kedisiyle Belgrad'da harap bir apartman dairesinde aylık üç yüz euro emekli maaşı ile geçirdi. yirmi üç Aralık iki bin on altıda arkadaşlarının telefonlarına yanıt vermeyince evine çilingir çağrıldı ve Vesna'nın cansız bedeniyle karşılaşıldı. Ölüm nedeni açıklanmadı ama arkadaşları kalp rahatsızlığı olduğunu ve kalp krizinden öldüğünü iddia ediyor. Evet, bu videoda sizlere inanılması güç olan bir kurtuluşun hikayesini anlattım. Sizler bu kurtuluş hakkında neler düşünüyorsunuz? Lütfen yorumlarda belirtin. Videoyu beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, mutlu kalın.